Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere az bilinen filmleri önereceğim. Birinci filmimiz Muhteşem Showman. bin sekiz yüz kırk bir yılında dünyanın daha önce hiç duymadığı bir hayalle ortaya çıkar. Dünyanın en muhteşem gösterisini sunmak ister. Bunun için toplumdaki dezavantajlı insanları kullanır. Sakallı kadınlar, eşcinseller gibi toplumun en kötü olarak gördüğü insanları şovunda kullanır. Dünyanın farklı yerlerindeki anomalileri yaşamak için farklı ülkelere de gider. Tarihin ilk sirki İngiliz hükümdarı Kraliçe Victoria'nın bile izlemeye geldiği bir Avrupa turnesine uzanıyor. Şov dünyası aslında bu sirkle oluşuyor denilebilir. Barnum adındaki baş karakterimiz bir yerden sonra evliliğine aykırı, hayatına aykırı tercihler yapar. Bunu toparlamaya çalışır. Genel olarak spoilersız bu şekilde anlatabilirim aslında. İkinci filmimiz Işık İmparatorluğu. bin dokuz yüz seksenlerin İngiltere'sinde geçen bir aşk hikayesini anlatıyor. Filmin merkezinde nostaljik bir sinema olan İmparatorluk var. Olivia Colman'ın canlandırdığı Hilary karakteri depresif bir sinema görevlisi. Stephen adlı genç bir erkekle yakınlaşıyorlar. Ama Stephen çok genç ve Hilary ile bağları kopmaya çok yakın. Hilary'nin depresif hali, psikolojisinin bozukluğu, hayatlarına giren farklı insanlar içinden çıkılmaz bir hale sürüklüyor. Aynı zamanda Hilary'nin bir yasak aşkı daha var. Hilary yaşına rağmen karakteri oturmamış birisi. Genç yaştaki sevgilisiyle kişisel travmalarını paylaşıyor ve aşkı içinden çıkılmıyor. Çok karmaşık bir hal alıyor. O yüzden farklı filmlerde izlemeniz gerektiğini düşündüğüm bir film. Üçüncü filmimiz Sully. on beş Ocak iki bin dokuzda Sully lakaplı Chesley Sullenberger arızalanan bir yolcu uçağını başarılı bir şekilde Hudson Nehri'ne indirmesiyle dünyada Hudson Nehri'ne inen mucize olarak haber olur. Kaptan Sully yolcu uçağını başarılı bir şekilde indirdikten sonra yüz elli beş yolcuyu da sağlam bir şekilde karaya çıkartır. Medya onun tarafındadır, halk onun tarafındadır ama uçak nehre düştüğü için kullanılamaz bir haldedir. Bu sebeple havayolu şirketi ona dava açar, yardımcı pilotla beraber onu suçlu bulmak için elinden gelen her şeyi yapar. Bu noktada Sully'nin kendini kanıtlama çabası, yardımcı pilotla sürekli kendilerini sorgulamaları ve insanların ona olan destekleri arasında bir köprü oluşur. Sully bile kendinden şüphe eder. O yüzden bu film aslında kişinin haklı olduğu durumda da haksız olduğu durumda da kendi içindeki sorgulamalarını bize gösteriyor denebilir. Dördüncü filmimiz Black Panther. Babası vefat ettikten sonra Kara Panter lakaplı T'Challa tahta çıkıp babasının yarım kalan görevini yerine getirmek ister. Teknolojinin üst seviyelerinde gelişim gösterdiği ülkesi Wakanda'ya gider. Prensin halkı yönetmekte henüz küçük ve deneyimsiz olduğu halk arasında konuşulur. Ülkedeki bir dezavantaj da şu ki farklı kabileler de tahta ortak olmak istiyor. Tahta çıkmadan önce o kabilelerin rızası alınması gerekiyor. T'Challa o kabilelerle mücadele ediyor ve küçük ülkesini dünyaya karşı gizli bir şekilde teknolojik gelişmelerini yaşayabilmeleri için korumaya çalışıyor aslında. Karmaşık bir süper kahraman filmi aslında. Ama bir tarafta mistik öğeleri var. Bence çok farklı çünkü ülke olarak da baş kahramanın çift yönlü hem lider olarak hem de süper kahraman olarak da farklı yönlerine şahitlik ediyoruz. Bu anlamda izlemenizi tavsiye ederim. Altıncı filmimiz Stalin'in Ölümü. yetmişli yaşların ortasında Sosyalist Sovyetler Birliği'nin başı olan Stalin'in sağlığı gayet yerindedir. Paranoyak yapısıyla düşmanlarını sürekli hapse göndermek, öldürmek, eziyet etmek gibi huyları vardır. Bu sebeple insanlar ona ve çevresine korkuyla yaklaşmakta. yirmi milyon insanın ölümüne sebep olmuş bir diktatörken, tüm gücü elinde bulundurmaktayken bir sabah aniden çalışma odasında ölü bulunur. Diktatörün ölümünün ardından otuz yıl demir yumrukla yönetilen ülkenin içine düştüğü kaos, kimileri için fırsat, kimileri için ızdıraptır. En yakın çalışma arkadaşları Stalin'in boşluğunu asla dolduramaz ve birbirlerine karşı sürekli şüpheyle bakarlar. Stalin'in paranoyaklığı aslında en yakın çalışma arkadaşlarına geçmiş. Stalin'i tanrı gibi gören bu insanlar Stalin öldükten sonra onun yerini almak ve halk tarafından da agresif, değişken görünmemek için birbirlerini harcamaya da isteklidir. Bu anlamda Stalin'in ölümünün halkta yarattığı etkiyi kullanmak isteyenler var. Stalin'in varlığını doldurmak isteyenler var ve bununla beraber halkı kışkırtmak isteyenler de var. Aptalca ama koşturmalı bir hikaye denilebilir. Fransız çizgi romanından uyarlanmış bir film. Stalin'in son günlerinde ölümün ardından yaşananları anlatıyor aslında temel olarak. O yüzden tavsiye ederim. Yedinci filmimiz İnsanlar İkiye Ayrılır. Bu filmle beraber kanalımızdaki herhalde ilk yerli film önerimizi yapıyoruz. İnsanlar İkiye Ayrılır da genel olarak konu şöyle. Bankaların çeşitli sebeplerle peşine düştükleri borçları satın alıp her ne pahasına olursa olsun tahsil etmeyi kendine misyon edinmiş bir şirkette çalışan insanlar birbirleriyle rekabet halindedir. Basitçe anlatmak gerekirse bir borç var yüz bin T L gibi. Bu borç uzun bir zaman tahsil edilmedikten sonra bir şirkette elli bin T L'ye satılıyor ve bunu tahsil etmek için de insanlar etik olmayan kurallarla insanları kullanıyor. Bu borç sahiplerini kullanıyorlar. Yapılandıracağız diyorlar, yapılandırmıyorlar. E, bankalardan etik olmayan şartlarla o kişinin kişisel bütün bilgilerini alıyorlar. Ailesini arıyorlar. Bunun gibi şeyler. Görevleri borçlu insanları psikolojik baskıyla köşeye sıkıştırmak aslında. Baş karakterlerimiz duyguyla bağlıdır. İki borçlunun dosyasını takip ederken birbirlerine rakip olurlar. En sonunda Bir borçluyla karşılaştıklarında genç kadını hem sıkıştırırlar hem de ona yakın davranırlar. Ama aslında kaderin değişeceği yer burasıdır. Çünkü insanlar ikiye ayrılır diyor film. Av ve avcı olmakla alakalı aslında patronun hikayesidir bu. İnsanlar ikiye ayrılır denilerek patron tarafından insanları sömürmeleri isteyen bu kişiler bir yerden sonra artık zor bir karar verip patronu sorgulamaya başlarlar. Bu anlamda Blue T V'nin yapımı olan bu film bence çok iyi. Kesinlikle son zamanlarda çıkmış en iyi filmlerden biri denilebilir yerli filmler arasında. İzlemenizi tavsiye ederim. Bütün bu filmlerle beraber bu tarz filmleri önermeye devam edeceğim. Birbirinden bağımsız, az bilinen filmlere gerçekten bilmeye ihtiyacımız var. Çünkü görmüş olduğunuz gibi yerli yapımların bile bilinirliği çok az. Farklı İngiliz yapımları olsun, Amerikan yapımları olsun, İsveç yapımları olsun yeni listelerimiz olacak. Hatta şu anda onlar hazır. En yakın tarihte o videoları da hazırlayıp size sunacağım. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın.